Adamın kuşları öyle inmez dedim yani. Kanatlarını da çeksen o kuşlar dedim. Benimle beraber adım adım yürüyerek gelir. Çekeceksin de matkaba vuracaksın, batacak, çırpınacak, ters dönecek. Bu kuşların ağzı yok, dili yok. Diyemez ki ben açım, gelin bana yemek verin diyemez. Ha, o kuşu söktün, eğitimini verdin, verdin, vermedin o kuştan bir hayır gelmez. Boşuna baraka koymuşsun, boşuna gelmişsin. Yani bunu da bir argo saymasınlar. Yani başkasının kuşuyla kuşçuluk yapılmaz.